Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayım. İnanılmaz güzel bir video gerçekten. Arkadaşlar bugün Rusça dersiyle karşınızdayım. Çok mutluyum. Hem ben de Rusça konuşacağım. Çünkü ben ara sıra Rusça konuşuyorum evde ve ailem de anlamadığı için birazcık irtibata giremiyorum. Ve ben de bu videoyu gerçekten çok istiyordum ve siz, size de hatta bir video paylaştım. Ve istediğim kitleye, istediğim e, like'a falan her şey ulaştı. Yani çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Sizin de öğrenmek istediğinizi tabii ki biliyordum. Özellikle sordum ben de. E, bakalım arkadaşlarım istiyor mu dedim. Ona göre öğretirim dedim. İstemiyorlarsa öğretmem dedim. Ama istediğinizi anladım. Ve ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, arkadaşlar birazcık bahsedeyim Rusça bilgimden hemen. Ee, arkadaşlar ben Rusçayı bu dil kartları sayesinde öğrendim. Gerçekten de çok güzel. Hiçbir reklam falan yapmıyorum, falan yapmıyorum bu arada. Ee, sadece gösteriyorum yani nasıl öğrendiğimi, merak saldığımı. Bu küçücük dil kartlarından öğrendim. Gerçekten küçük olduğuna bakmayın, içinde muhteşem bilgiler saklı. Ee, gerçekten ama gerçekten çok güzeller. Ben bunu öğrendikten sonra YouTube'a yazdım. YouTube'dan her şey çıktı. Rusça, yani Rusça konuşan kişiler çıktı. Orada ders veren kişiler çıktı. İşte ondan sonra ben onları dinledim, dinledim, dinledim. Ve artık Rusça ezberledim. Rusça aksanım gelişti. Rusça yazmayı öğrendim. Hatta bir şarkı yazdım. Hemen göstereyim size. Ben kendim yazmadım yani. Zerkala diye bir şarkı. Yani bilenler biliyordur belki. Şöyle bir şarkı. Zerkala. Bu Rusça. Zerkala ayna demek. Evet, yanlış bilmiyorsam öyleydi. Ee, şu şekilde. Hepsi bu arada gerçekten Rusça yani. Şaka maka yapmıyorum yani. Ben bunları yazalı kaç yıl oldu bilmiyorum ama okunuşunu da biliyorum bu arada. Bu şarkıyı da ezberledim zaten. Okunuşunu da yazılışını falan da biliyorum. Tabii size ben bunu gösterdim ama e, ben böyle yazmayı size de öğreteceğim. Ama daha çok ilerleyen videolarımda ve Rusça dersi istediğinize bağlı. Yazmayı öğreteceğim. Okumayı öğreteceğim. E, on dakikada Rusça günlük konuşmayı öğreteceğim. Her şeyi öğreteceğim. Ee, ama ilk başta küçük giriş, gelişme, sonuç. Böyle gideceğiz. Biz şu anda girişteyiz. O yüzden e, girişte bakalım nasıl başlayacağız. Ve siz de bu videoyu gerçekten sevecek misiniz? E, bu arada beğenecekseniz arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp ve abone oluşun yanındaki küçük zili açarsanız videolarımdan hemen haber olup e, videolarıma gelip ilk siz izlersiniz. Yani hatta yorum yapma şansınız bile olur. Çünkü İlk, ilk yüklediğim an arkadaşlar bir beş dakikada on dakika içerisinde yorumlarım açık. Siz yorum yazdığınız zaman ben onların hepsini görebilirim her dakika. Ama tabii sizin hızlılığınıza bağlı, bağlı hızlı bir yani hızlı bir yarışma gibi aslında. E, videom geldiğinden tıklarsanız Her şey çözülüyor zaten olay. Ee, yani benim videomu izlemiş oluyorsunuz ve siz yararlanmış oluyorsunuz bu videolardan. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum Rusçayı. Ee, sayılardan başlayalım. Bakalım nasıl bir video olacak. Evet arkadaşlar, birazcık kameraman, evet. Kamerayı yaklaştırdım. El şeklim daha iyi görün diye. Bakalım nasılmış. Sıfırdan başlayacağım bu arada. Sıfırdan ona kadar, çünkü yani ona kadar yapacağım. Her zaman böyle, yani ben öğrendim ve size de aynı metodu uygulayacağım. Nasıl ben öğrendiysem size de aynı şekilde hiçbir eksik ya da fazla yapmayacağım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Nol. Nol. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Четыре. Четыре. Пять. Пять. Шесть. Шесть. Семь. Семь. Восемь. Восемь. Девять. Девять. Десять. Десять. Evet. Bu şekilde. Şimdi ise hızlı bir şekilde söylüyorum. Ноль, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Evet. Gerçekten de çok kolay bir dil. Şimdi ise arkadaşlar e, mesela bir milyon diyeceksiniz. Ben bir milyona kadar da biliyorum yani. bir milyon şöyle deniyor. Один bir demekti ya. Milyon Türkçe'de de aynıydı, Rusça'da da aynı. Один milyon. bir milyon çok basit değil mi? Mesela on bir diyeceksiniz. Один bir demek. Одиннадцать. yirmiye kadar nastat, nastat, nastat ekliyorsunuz. on, yani öğrendiğimiz bu kelimelerin hepsine mesela divinastat, trinastat, vosimnastat böyle gidiyor. Yani şitmastat hepsi böyle gidiyor. Ee, çok kolay bir dil kesinlikle. Öğrenebileceğiniz bir dil. Ee, bu videoyu zaten arkadaşlar çok like gelirse ve abone gerçekten olursanız bu videolardan daha çok gelecek. Hatta yeni bir şey bile başlatmayı düşünüyorum. Başka bir dil kursları gibi böyle dil dersi. Çünkü ben başka dilleri de biliyorum yani. Ee, tabii Rusça kadar değil ama yani Rusça'da yüzde seksen biliyorsam Rusça'da e, yüzde altmış başka dillerde biliyorum. Onlardan da video gelecek bu arada kesinlikle. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüldünüz. Başka videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.